Den- Denizli ve partiniz içindeki demokrasiyle ilintili bir soru sormak istiyorum. Partinizde ön seçime e, bakışınız nasıl? Ayrıca Denizli'de ön seçim yüzünden ki Cumhurbaşkanlığı seçiminde de sizin yanınızda olan Melike Basmacı C H P'den uzaklaştı.
Arkadaşı partiniz derken neyi kastediyorsun sen?
Memleket Partisi.
Heh.
Tabii ki. Ee, Mem- e, Melike Basmacı'nın C H P'den uzaklaştığını, yine aynı şekilde C- C H P Denizli Milletvekili Teoman Sancar'ın da ayrıldığını biliyoruz. Bu şekilde bir ön seçim kararınız ne olacak ve bu milletvekillerinizi partinizde görmek ister misiniz?
Bizim partimizde fermuar yöntemi var. Yani bir kadın bir erkek, bir erkek bir kadın. Bizdeki sistem bu. Genel başkan dahi üyelerle seçiliyor. Genel başkan üyelerle seçilecek. İşte bir takvimi var. Önce üyelerin önüne çıkacağız. O güne kadar kaç üye olursa sonra kurultaya gideceğiz. Dolayısıyla bizde esas bu. Ee, partimiz herkese açık. Arkadaşlarla özel bir görüşmem, bahsettiğiniz kişilerle özel bir görüşmem olmadı. Bizim altı ilkemiz var. Atatürk'e saygısızlık yapmayacak bizim partimize gelen. Doğaya, çevreye saygı gösterecek. Terörün her türlüsünü kınayacak. Siyasi rant elde etmeyecek. Ayrımcılık yapmayacak. Şu kadına şiddet ve çocuk istismarını yüksek sesle kınayacak. Bu ilkelere uyan herkesi partimize açıktır. Kimseyle özel bir görüşmemiz olmadı. Bahsettiğiniz arkadaşlarla da olmadı.